Mutlu yıllar Yiğithan. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Yapraklardan dallara, nice mutlu yıllara. Cümle alem hasta olsun üflediğin pastaya. Mutlu yıllar Yiğithan. Yeni yaşın kutlu olsun Yiğithan. İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun. Tüm dileklerin gerçek olsun. Frambuazlı, meyveli, çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun Yiğithan. Hadi üfle artık, söndür şu mumları. Oo, ne güzel üfledin. Bravo Yiğithan. Mutlu yıllar Yiğithan.